Poyraz, bu traktöre ne olmuş böyle? Eyvah Poyraz, çok kötü kirlenmiş.
Kirlendi.
Şuraya bakın. Direksiyonun üzerinde bile böyle lekeler var. Bunlar ne? Ketçapla mayonez mi?
Evet.
Ay Poyraz ya, hamburger yerken her yeri mahvetmişsin traktörün. Römork nerede? Ona da bir bakalım. Gel. Gel bir de ona bakalım. Ay buna da ne bu? Mayonez mi?
Evet.
Beyaz bir şey, mayonez galiba. O zaman bunları götürüp yıkamamız gerekiyor yıkamacıda. Eymen'i arayalım, tamam mı? Eymen'le Niloya yıkamacıydı. Telefon nerede? Onları arayıp bakalım müsaitler mi? Ay buradaymış telefonumuz. Poyraz, diğer telefon nerede, büyük telefon? O da burada bir yerdeydi ama onu bulamadık. Neyse hemen arayalım. Alo Eymen, duyuyor musun sesimi?
Evet.
Ee, müsait miydin? Poyraz traktörünü yıkamaya gelecek. Tamam, geliyoruz birazdan. Görüşürüz. Evet Poyraz, Eymen bekliyor anneciğim. Niloya ile birlikte yapıyorlarmış bu işi. Hadi hemen götürelim.
Biliyorum ya.
Ama bunu süremezsin değil mi sen? Çünkü çok kötü kirlenmiş. Hemen götürelim çocuklar. Şuradan gidiyor Poyraz, tamam mı? Bu şekilde sürmelisin. Evet evet, ay ne iğrenç olmuş, koltuğa bakın. Poyraz oturursa pantolonu mahvolur, şortu. Evet ben de römorku alayım. Şu römorkun haline bakın. Hemen yıkamacıya götürelim bunları. Poyraz sür bakalım anneciğim, işte geldik. Yıkamacı merhaba. <laughs> Senin dükkana geldik biz. Aa Niloya da oradaymış. Poyraz sür bakalım, gitmiyor mu?
Ben de dükkanı
Dur bakayım. Evet dükkanı yıkıyormuş o da. Poyraz şöyle anneciğim, ay römorku düşürdüm. Dur bekle, sırayla götürelim. Evet bu bizim römorkumuz. İçi çok kirlenmiş. Bakın mayonez ve ketçap yapmış Poyraz. Hemen traktörü de getirelim.
İşte biraz bidon su koymamız lazım.
Evet bu da bizim traktörümüz.
Biraz bidon su koymamız lazım bu işe.
Traktör. Tamam biz burada bekleyeceğiz o zaman. Nasıl yıkayacaksınız? Temiz yapacaksınız değil mi?
Temiz yani bir, bir saate kadar temiz olur.
Öyle mi? Tamam bekleyelim o zaman. Şurada dinlenelim. Niloya merhaba.
Şuradan inebilirsiniz. Çünkü burada salıncak da var.
Tamam teşekkür ederiz. Niloya da bir merhaba diyelim. Merhaba, hoş geldiniz. Biz şimdi Eymen'le tertemiz yapacağız. Ay çok iyi olur.
Borcunuz yalnız kaç T L biliyor musunuz?
Ama önce bir temizleyin de sonra parayı verelim, olur mu? Çok paramız var, merak etmeyin. Ay çok kirlenmiş çünkü çok para istiyor. Tamam. Ay başlıyor Poyraz. Bakalım nasıl yıkayacak bu yıkamacı. Römorka, <laughs> römorka su dolduracaktı ama elinden kaydı. Vay şuna bakın. Römorku suyla dolduruyor Poyraz, gördün mü? Vay canına. Bütün suyu römorka boşalttı. Şimdi ne yapacak acaba? Bakalım. Aa suyu öyle boşalttı. Fırça? Fırça yok mu? Ha varmış pembe bir fırça, vay canına, çok güzel. Evet böyle temizleyecek çocuklar. Çünkü Poyraz çok kirletmiş. Su dökelim mi biz de sana? Ben yardım edeceğim zaten. Hadi Eymen.
Niloya al sen şu şeyi tut ortadan.
Tamam ben bunu tutuyorum. Biz Eymen'le birlikte yapıyoruz bu işi. Oo çok güzelmiş.
Sen Niloya bekle. Niloya bekle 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 Niloya.
Tamam tamam bekliyorum Eymen.
Tamam.
Ben de para kazanıyorum.
Niloya.
O temizlendi mi?
Temizlendi.
Harika. Sıra bunda mı?
Ay biraz su Bak Lilo'ya.
Evet atıyorum. İşte böyle.
Tabii yeter Lilo'ya. Yeter yeter Lilo'ya.
Tamam. Koltuğa da atıyorum. Ay hemen gidiyor Eymen, bak gördün mü? Evet gerçekten gidiyor. Harika, tertemiz oluyor Poyraz'ın traktörü. Poyraz memnun musun?
Lilo'ya bir de biraz yıka Lilo'ya.
Evet.
Tamam. Tamam mı?
Poyraz sen memnun oldun mu? Güzel temizliyor değil mi? Oo ketçap ve o tekerlekleri ne kadar kirlenmiş böyle.
Tekerlekleri de var Lilo'ya.
Evet Poyraz nasıl kirlettin sen? Poyraz ketçapla mayonez yedi. Ay yerlerde mahvoldu. Öyle temizleyelim tamam mı Eymen?
Tamam siz gidin, ben burayı temizlerim.
Öyle mi? Arabamız temizlendi mi şimdi?
Temizlendi.
O zaman biz gidiyoruz.
Bunun kuruması lazım biraz.
Aa Niloya düştü.
Lilo'ya.
Niloya ıslandı. <laughs> Niloya ıslandı. Biraz kurusun tamam mı?
Tamam.
Artık traktörü götürebiliriz ama önce kuruması mı gerekiyor? Tamam bunu götürelim o zaman. Şöyle böyle dikelim, suyu süzülsün.
Siz de şu küçücük salıncakta.
İşte. Tamam ama römorku da şöyle bir devirelim, içindeki su çıksın.
Ben şu koltuğu tabii.
İşte çocuklar. Şimdi biz gidiyoruz, bekleyeceğiz tamam mı?
Salıncakta salın.
Parasını da ödeyeceğiz birazdan. Poyraz gel. Şurada bir salıncakta sallanabilirmişiz. Geç bakalım salıncağa.
O paralarla yalnız sallanmam.
Tamam. Poyraz salıncakta oturacak çocuklar. Burada bekleyeceğiz şimdi. Römorkumuz ve traktörümüz kuruyunca götüreceğiz tamam mı? Sallayayım mı seni? İşte sallanıyor. <laughs> Poyraz herhalde kurudu. Gel bakalım traktörümüzü, römorkumuzu alıp gidelim artık tamam mı? Kurudu mu acaba Eymen? Ah traktör nerede? Eymen nerede? Eymen az önce parayı almaya gitmişti. Öyle mi? E peki bizim traktörümüz? Aa o buradaydı. Ya Niloya nerede bizim traktörümüz? Bir ses geliyor. Kimin sesi o?
Bir.
Ha, çocuklar Efecan traktörümüzü kaçırıyor. Poyraz koş. Koş yakalayalım onu. Koş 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 koş. Efecan buraya gel çabuk. Efecan neredesin? De bu Efecan. Ah Poyraz kaçıyor. Oyun odasına doğru gidiyor anneciğim. Koş. Koş yakalayalım onu. Seni yaramaz Efecan seni. Hii, neler yapıyor böyle? Neden bizim traktörümüzü kaçırıyorsun? Getir onu.
Yoksa çekişle vururum, gelmeyin.
Ama biz onu daha yeni yıkamıştık. Parasını bile daha ödemedik.
Çekişle vururum.
Çekiç mi? Ne çekici?
Yoksa aşağı atarım.
Ay aşağı atarım diyor. Poyraz annesini arayalım hemen. Çabuk çabuk yaramazlık yapıyor yine. Nerede telefon? İşte burada. Hemen annesini arayalım da gelip götürsün.
Annemden numarasını sildim sizin.
Nerede numarası niye yok? Hii, ay çok büyük yaramazlıklar yapıyor ya. Ne yapacağız Poyraz? Ay, sen polisten korkuyordun galiba. Polisi mi arasak? Tamam dur polisi arıyorum. Bir, bir, iki. Şimdi geliyor polis. Bekle sen. Alo polis mi? Evimizde Efecan denilen bir çocuk var. Şu anda kaçıyor. Bizim traktörümüzü kaçırmaya çalıştı. Hemen geliyoruz, yakalayacağız. Kapıyı açın. Tamam Poyraz geldi galiba. Gel bir bakalım nereye gitti Efecan. Önce Efecan'ı bulalım. Efecan nerede olabilir? Polis geldi çünkü onu yakalayıp götürmesi gerekiyor.
Annesi de o.
Hii, Poyraz hiçbir yerde görünmüyor. Nilo'ya soralım mı bir? Ay burada.
Kaçacağım.
Gel buraya, gel buraya. Ay seni yaramaz.
Benim Burada ışınlanma yeri var. Şimdi benim bağlantıya evime gideceğim.
Işınlanma mı? Ay, ışınlanacak mısın? Poyraz ışınlanma odasına girdi. Gel bir bakalım buradan mı? Burada içeri girdi. Çocuklar ışıkları görüyor musunuz? Işıklar çıkmaya başladı. Efecan ışınlanıyor. Burası ışınlanma odasıymış bakayım. Hii, hiçbir yerde yok Poyraz. Gerçekten ışınlandı. Eyvah, polisi de boşuna çağırdık şimdi. Neyse gel bakalım traktörümüzü alalım salıncaktan, tamam mı? Gel bakalım.
Boşuna polis aradım.
Evet, boşuna aradık çünkü zaten ışınlanıp gitti Efecan. Seni yaramaz seni ya. Işınlanma odasına neden izin verdik ki? Neyse ki traktörümüz buradaymış. Hadi alalım. Götürelim, tamam mı? Traktörümüzü götürmedi en azından. Vay canına Poyraz, bu arabalar da ne böyle anneciğim? Çocuklar Poyraz'ın arabalarına bakın. Hepsini tek tek dizmiş. Kendi de mayosunu giymiş örümcek adamlı. Poyraz ne yapacaksın sen böyle anneciğim? Havuza mı atacaksın? Aa, arabalarını havuza atacakmış. Poyraz bak karşı tarafta da kim var? Niloyalar, gördün mü? Onlar da seni izleyeceklermiş değil mi Niloya? Evet. Hadi Poyraz artık at. Tamam dur dur sırayla atacağız. Poyraz arabalarını dizdin mi anneciğim? O zaman ben şöyle havuza geçiyorum anneciğim. Ay bakalım bakalım. Aa, büyük havuza düştü anneciğim ya. Sarı taksi.
Onlar büyük.
Sarı taksi niye oraya attın? Aa, küçüğünü atsaydık Poyraz. Neyse hadi sırayla atalım.
O, o çünkü orada batar.
Tamam anneciğim hadi at bakalım.
Türkleri orada.
Şimdi hangisi geliyor? Küçük olan mı? Ay bakalım bu batacak mı? Aa, o da battı. Poyraz senin sarı araban battı anneciğim. Nerede bir bakalım da. Aa, ta havuzun dibine çökmüş. Poyraz'ın arabası gitti çocuklar. Poyraz şimşek makyun da düşer bak, ben sana söyleyeyim bak. Ay batmaya başladı. Hii, havuzun altına düştü. İnanamıyorum. Poyraz arabalarının hepsi havuzun dibini boylayacak. Evet şimdi ne geliyor? O da ne öyle? Küçük güzel bir araba. Bakalım o nasıl gidecek? Anneciğim o tarafa atarsan hiçbirini kurtaramayız. O da batacak sanki ama aa, bu suyun yüzeyinde kaldı Poyraz, batmadı. Demek ki o biraz hafifmiş değil mi? Çocuklar bakın bu kırmızı araba batmadı. Bakalım uçak? Uçak ne yapacak? Bence bu batacak Poyraz. Havuzun dibine doğru gidecek ama aa, o da batmadı. Yüzme mi biliyor yoksa bu arabalar? Galiba Poyraz'ın arabaları yüzme biliyor. Bu Batman arabası. Poyraz sonra Batman'i çağıralım, gelip arabasını kurtarsın, tamam mı? Evet çocuklar, bu Batman'in arabasını Batman'in kendisi çıkaracak birazdan. Ama önce bütün arabaları atmamız gerekiyor havuza. Hadi at bakalım Poyraz. Ay o da battı.
Poyraz bir tane de ben atayım mı?
Evet.
Şu yeşil arabayı ben atacağım, tamam mı? Evet gidiyor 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 ve ay o da batacak mı? Evet o da battı. Poyraz, Poyraz yavaş yavaş at anneciğim. At bakalım. Çocuklar küçük arabaların hepsi gitti gördüğünüz gibi. Sadece şurada uçakla kırmızı araba batmadı. Hepsi batıyor. Poyraz onları da at bakalım. At bakalım, at bakalım. Ay nasıl kurtaracağız biz bunları birazdan ya. Poyraz bir tane kaldı. Bu kırmızıyı da at bakalım. Sonra Batman'i çağıralım. Gelip arabaları kurtarsın, tamam mı?
Tamam.
Sonra sen de ona yardım edersin. Birlikte çıkarırsınız.
Evet bu arabasını.
Batman arabasını gelip çıkarsın anneciğim. At bakalım. Hey, o nereye gitti öyle? Aa, şu da batmamış. Harika çocuklar. O zaman Batman'i çağıralım mı?
Evet.
Niloya Batman'i çağırır mısın? Arabaları kurtarmaya gelsin. Tamam, hemen çağırıyorum o zaman. Batman, buraya gelir misin? Arabaları kurtar.
Geldik çocuklar. Ne arabasıymış bunlar?
Aa, Robin'le birlikte mi geldiniz?
Evet, yardıma ihtiyacınız olduğunuzu duyduk. Biz de Robin'i de getirdik.
Ay çok iyi yapmışsın Batman. Şimdi Poyraz'la araba oyunu oynuyorduk havuzda. Ama bazı arabalar suyun dibine battı. Onları kurtarmanızı istiyoruz.
Oo tamam o zaman, bu tam bizim işimiz. Poyraz bana yardım edersin değil mi?
Tabii tabii. Poyraz da mayosunu giydi zaten Batman. Siz gelin, o da size yardım etsin.
Tamam hadi Robin beni takip et de gidip arabaları kurtaralım.
Tamam Batman, hemen geliyorum. Hatta ben seni geçtim bile. Kurtarmaya başlıyorum çocuklar.
Oo bayağı bir araba varmış burada. Bunların hepsini kurtaracağız. Ay ama ben yüzme bilmiyorum. Suya nasıl gireceğim Batman, sen git bence. Tamam Robin ben giderim. Evet ben gideyim o zaman. Önce kendi arabamı kurtarayım. Batman arabası nerede bakalım? Oo o da tam suyun dibindeymiş. Robin neden suya girdin o zaman? Yüzme bilmiyorsun.
Tamam ben kenara çıkıyorum. Hadi sen kurtar bakalım onları.
Hemen kurtarıyorum. Poyraz sen de gel bakalım. Poyraz hangisini kurtardın? Yeşil olanı mı? Ben de Batman arabasını alayım bakalım. İşte buradaymış. Hemen onu kurtarayım ben. Oo Batman arabası. Bu benim arabam Poyraz. Bunu buraya bırakıyorum.
Evet.
Şimdi Poyraz'la araba topluyoruz çocuklar. Poyraz'a bak ne çok topladı ya. Şunu da ben alayım. Beyaz arabayı da ben aldım. Poyraz hepsini topladık ama biz şuraya giremeyiz, korkuyoruz. Sadece şuradaki kırmızı arabayı alayım. İşte onu da kurtardım Poyraz. Bu da burada kalsın. Oo pembe çok uzakta, onu başka bir şeyle çıkaralım olur mu?
Evet.
Buldum neyle çıkaracağınızı. Hemen getireyim. Bakın burada makaron var. Onunla çıkarabilirsiniz. Ay çok iyi bir fikir bu Robin. Aferin sana. Onu Poyraz'a verir misin? Hemen vereyim Poyraz. Bununla çıkar, tamam mı? İşte. Al bakalım.
Haydi Poyraz çıkar bakalım. Ama düşmemeye dikkat et.
Evet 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 çok güzel çok güzel. Yaklaştırdın, aferin sana. İşte bu kadar. Şimdi de al bakalım onu. Birazcık daha yaklaştıralım. Bu ses de ne? Batman'in arabasının sesi.
Evet.
Şunun sesine bakın. Vay canına, bozuldu mu? Al bakalım.
Nasıl?
İşte bizim işimiz bitti çocuklar. Artık gitmemiz gerekiyor.
Tamam, hadi siz gidin bakalım. Teşekkür ederiz. Gerisini biz hallederiz.
Peki o zaman. Hadi Robin gidiyoruz. Gidelim bakalım.
Poyraz, bu araba niye susmuyor? Ay bozuldu çocuklar. İçine su girdiği için araba bozuldu. Susmuyor. <laughs> Poyraz, bunun kuruması gerekiyor. Güneşe koyalım, tamam mı? Şurada kurusun anneciğim. Niloya gelin bakalım. Gelin siz de.
Ya iki tane araba suyun dibinde kaldı büyük havuzda.
Evet Niloyacığım ya, maalesef onları kurtaramadılar. Çünkü onlar da yüzme bilmiyormuş. Tehlikeli olurdu girmeleri.
Peki o zaman. Ya şurada çok güzel bir oyuncak var havuzda. Ona binmek istiyorum.
Tamam durun o zaman, getirelim, binin hemen. İşte geldi Niloya, gel bakalım. Niloya sen bu direksiyonu kullanabilecek misin?
Tabii ki.
Aha, Poyraz'la binebilirsiniz. Poyraz sen de bin anneciğim. Şunu şöyle açalım, hadi bin bakalım. Niloya da senin yanına gelir. İşte şunu da kapatalım. Güneş gelmesin, tamam mı? İyice buraya koy bakalım. Onu da koy Poyraz. Aferin sana. Hadi Niloya gel bakalım. Poyraz'ın yanına geç. İşte böyle. <laughs> Ya çok eğlenceli. Ama uzaklaşmayın çocuklar. Sizi yakalayamam ben.
Ya gidiyoruz.
Durun durun. Durun, Maşa'yı da vereyim size, durun. Maşa da geldi. Aa, Poyrazlar uzaklaşmaya başladılar. Çocuklar gelin buraya. Gelin gelin, gitmeyin. <laughs> Daha arkadaşlarınızı da verecektim. Kukuli de gelecekti. Kukuli gel. Kukuli. <laughs> Kukuli geliyor geliyor geliyor. Ah, aferin Kukuli'ye. Kukuli de bindi. Ay ama çok uzaklaştınız çocuklar. Şimdi sizi nasıl alacağım ben oradan? Ay nasıl yük çok uzaklaştılar. Ben onları alamam ki. Havuzun ortasında kaldınız, gördünüz mü? Ne yapacağız şimdi? İşte geldi. Poyraz ve arkadaşları geldi çocuklar. Durun bakalım, başka arkadaşlarınızı da verelim, tamam mı? Onlar da eğlenmeyi istiyorlar çünkü yazık onlara. Pepe, Kukuli siz de gelecek misiniz? Hadi gelin. Gelin bakalım. Bu eğlenceli oyuncağa binin ama kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yakalayalım onları. Onları yakalayalım, gidiyorlar Pepe. Çabuk bin. Poyraz, Pepe çok ağır. <laughs> Islanmış çünkü. Evet Kukuli sen de gel. Ay, ay uzaklaştılar. Ay gittiler gittiler gittiler. Ah işte Kukuli de gitti çocuklar. Şimdi de Hayri. Hayri gel bakalım. Hayri sen çok, <gasps> seni atmak çok zor olacak. Çünkü çok uzaklaştılar yine. Nasıl atacağım seni? Hadi Hayri. Hadi. Aa çocuklar. Hayri havuza düştü. Yardım edin ona. Poyraz Poyraz Poyraz. Böyle elinle it bakalım anneciğim suyu.
İt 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 it. Hadi sen onu kurtarabilirsin. Aferin Poyraz ama dikkat et anneciğim. Çünkü can yeleğini de takmadık. Poyraz'ın keşke can yeleğini taksaydık çocuklar. Hayri'yi kurtarmaya çalışıyor. Hadi Hayri. Aferin Poyraz sana. Nasıl bir güç bu böyle? Hayri'yi hemen kurtardı. Bravo sana anneciğim. Yeter mi bu kadar? Eğlenceli değil mi? Bence daha fazla uzaklaşmayın. Yakalayamam çünkü sizi. Artık çıkarıyorum sizi, tamam mı? Hadi Poyraz. Gel bakalım ama ıslanma. Evet, önce Poyraz çıksın bakalım. Evet, Poyraz elini bana ver. Poyraz'ı çıkarıyoruz, çıkarıyoruz. Ay ay ay. Suya düşecek. Tamam. Niloyalar, Niloyalar siz de gelin. Hey hey hey, ne oluyor? Uzaklaştı mı Poyraz? Ay Niloyalar gitti. Anneciğim çok uzaklaştılar. Niloya çabuk buraya gelin, çabuk. Çabuk. <laughs> Tamam tamam geliyoruz, merak etme, işte geldik. Ay Niloya korktum ama ya. Çok fazla uzaklaştınız. Hadi gelin. <laughs> Yakaladım sizi. Hadi gelin bakalım. Poyraz şezlongların üzerine koy da kurusun anneciğim. Batman'in arabasının sesi hala susmadı yalnız. Bozuldu galiba Poyraz. Bunları da al anneciğim. Bunları da al bebeğim. Bunları da koy güneşlensin.
Bozuldu.
Evet evet bozuldu galiba. Biraz kuruması gerekiyor. Evet onlar da bir dinlensinler. Hayri zaten sırılsıklam oldu. Havuza düştü çünkü. Zor kurtardı Poyraz onu. Evet siz de geçin bakalım. Yeter tamam mı? Daha fazla yaramazlık yapmayın çocuklar. Havuz tehlikeli çünkü. Can yeleğiniz de yok. Değil mi Poyraz?
Evet.
Dikkat etsinler anneciğim. Evet siz de burada durun bakalım. Şunu da kapatalım hemen.
Evet.
İşte tamam. Eğlenceli miydi oyunumuz? Ama daha eğlenceli bir şey daha yapacağız. Ne biliyor musunuz çocuklar? Şurada su tabancası var. <laughs> Şimdi Poyraz arkadaşlarını ıslatacak. Önce biraz su dolduralım. Poyraz böyle dolduruyoruz anneciğim. Böyle böyle. Bak doluyor şu an. <laughs> Çok dolduralım tamam mı? Çok sıkacaksın çünkü. Evet biraz daha dolduralım. Evet işte tam doldu Poyraz. Kapat bakalım kapağını. Şimdi arkadaşlarını ıslatacaksın tamam mı? Bir, iki, üç başla bakalım başla. Ay nasıl ıslanıyorlar. Poyraz Pepe'ye de yap anneciğim. Maşa'ya da. Aa, burada kim var? Bak güneşleniyor. Hadi onu biraz rahatsız et bakalım. Gel bakalım Fil Necati. Hey ıslatmayın beni. Zor kurumuştum ya. Islat Poyraz, ıslat anneciğim. Hey yeter artık Poyraz, bırak beni. Hayır ıslatacak seni Fil Necati. Yeter bu kadar güneşlendiğin. <laughs> Ya çok eğlenceliymiş. Poyraz bana da sıkar mısın? Evet, ben de şimdi Poyraz'a sıkayım o zaman. Ver Poyraz. Sıra sende, hazır mısın? Dur şimdi geliyor. Poyraz bu tarafa gel ama havuza düşme anneciğim. Şu tarafa geç. Evet, hazır mısın? Ama yapamıyorum ki tek elle de. Evet çocuklar, bakın ben de şimdi Poyraz'ı ıslatacağım. <laughs> Bana bak, bana bak. <laughs> Çok kötü ıslatıyorum seni. Seni çok kötü ıslatacağım. Gel buraya. Gel buraya. Hayri'nin intikamını alıyorum çocuklar. Ama suyum bitti ya. Poyraz. <laughs> Çok güzel ıslattım seni, gördün mü?
Suyu da aldı ben.
Al bakalım, al bakalım. Al.
Dolduralım.
Doldu, tamam mı? Devam edeceğiz sonra.